Dün Amerika'nın kötü kapatmasının ardından bugün de zayıf hareketler dikkat çekiyor. Bakalım açılış nasıl olacak? Piyasa tarafındaki etkileri neler olacak? Kısa bir aranın ardından hem Fed'i konuşacağız hem Amerika'ya bakacağız. Perform Portföy Yönetim Kurulu Başkanı Cem Yalçınkaya konuğumuz olacak, sorularımızı yanıtlayacak.
Vakıfbank'ın sunduğu piyasa ekranı devam edecek.
Dünya piyasalarına açılan kapınız GCM Forex sunar. Dünya piyasalarına açılan kapınız GCM Forex sundu.
Çok fazla.
Birkaç kat. Mesela MS çok fazla. Hani bu multiple skleroz dediğimiz yayılmış damar tıkanıklığı çok fazla. Artı bu koha çok fazla. Astım, alerji çok fazla. Hem çocuklarda hem yaşlılarda nefes darlığı biraz da meslek hastalığı oluyor. Akciğer rahatsızlıkları, büyüme, eklem rahatsızlıkları, bu çok önemli. Bütün bunları faydalı olabilecek. Al bu macunu ye kardeşim. Yani karışımı kullan diye söylemek istiyorum. Dört ölümden birinin sebebi parazitler, o tenyalar, trişinoslar, 10-12 metre, 15 metre, işte kurt türleri, fare kurtçukları, askaris kanlı solucanlar, karaciğerde kelebekler, hani yağlandı derler ya karaciğer. Zaten bu varsa yandın. Rengin solar, çocuğun olmaz. Çok hastalığa, işte diyorlar ya koronavirüs, domuz gribi, şudur budur. Hastalanırsın. Niye? Bunlar bağışıklığını düşürüyor.
Tabii.
Yediğin gıdalardaki bütün gıdaları yiyor.
Sermayeni tüketiyor.
Bunun gaytası, sidiği, gazı bedene kalıyor, seni zehirliyor. İşte bunlardan kurtulmak için işte bütün bunları karıştırdık. Bunu koyuyoruz bu karışımın içine. Karıştırdığımız zaman işte karşınıza burada gördüğümüz gibi kocaman bir macun çıkmış oluyor.
Hocam size bir boş bir bardak getirdi.
Evet, boş bardak. Zaten burada işte burada gördüğünüz bu toz karışımı buraya atıyorum. Bakın bu çok önemli. Bunun içinde bu çay olarak bunu getirdik. Buradaki macunu bunun içine koyduk ve gördüğümüz şuradan ben burada hakikaten şöyle kardeşim Mahmut biraz daha güzel program yapsın diye.
Sesim de iyi çıkar mı?
Aa, ses. Evet. Çok önemli bir karışım. Evet, çok önemli bir karışım. Bağışıklık sisteminizi güçlendirecek. Astım, alerji. Bakın, alerji artı koa diyorlar. Ben öyle isimlere, hekimler öyle söylüyor. Yine nefes darlığı, akciğer rahatsızlıkları, mide rahatsızlıkları, böbrek rahatsızlıkları, eklem rahatsızlıkları, bir de bağışıklık sistemini çocuklarınıza her sabah akşam, gençlerinize, okula giden herkese birer kaşık bunlardan yedirin. Bakın o çocuğunuz hastalanmayacak. Neden? Çünkü immün sistemi güçlenecek.
Profesör Doktor Ahmet Maranki hocamızın anlattıklarını dinledik. Sizler de bu özel karışıma ulaşmak istiyorsanız ekranların altındaki telefon numarasını arayabilirsiniz.
Kalp damar sağlığı ile ilgili şikayetiniz varsa, şeker, tansiyon, kolesterol sıkıntınız varsa, mide rahatsızlığınız varsa, böbrek rahatsızlığınız, böbrek taşlarınız varsa, çocuk gelişimi ile ilgili sıkıntılarınız varsa, sizler de bu özel karışıma ulaşmak istiyorsanız ekranların altındaki telefon numarasını arayabilirsiniz.
Onun için bu karışımı ben hepinize öneriyorum.
Hocam özür dilerim, o Vicks'e benzeyen nedir içindeki?
Evet, işte o da nane, biliyorsunuz mantarı yok eder. Çok önemli bir nane yağı içinde.
O içindeki.
Tabii tabii, okaliptüs ve nane. Tabii hepsini şey yapmıyoruz burada. Çünkü bulamazlar. Okaliptüs, nane yağı var içinde. Çok güzel bir kokusu var.
Evet.
Herkes yer mi bunu?
Rahatlıkla.
Rahatlıkla. Artık